Evet arkadaşlar, sizlerden gelen yorumlar ve bizler de o yorumlara karşı videolar yapıyoruz. Çok yorum olduğu için videoları iyi araştırarak yapıyoruz. Şimdi WhatsApp'ta kişiler nasıl engellenir? Öncelikle biz deneyelim. Çoğu arkadaşımız bu mümkün değil demiş. Ama biz deneyelim bakalım. Ayarlar. Buradan ayarlardan WhatsApp. Ve WhatsApp'tan burada kişiler var. Kişileri kapattığınız zaman sizde kayıtlı olan kişiler kapanır arkadaşlar. WhatsApp kişileri engellemiş olursunuz bu şekilde. Zaten siz telefonda engellediğiniz kişiler WhatsApp'ta da engelleme yapabilirsiniz. WhatsApp'ta engelleme yapmak için toplu bir şekilde engelleme biraz zordur. Tek tek sohbetlerden engelleme yapabilirsiniz. WhatsApp'ta rehberde kayıtlı olmayan kişilerin haricinde kimse yazamasın demişsiniz. Maalesef WhatsApp bu uygulamayı yapmıyor. Bize buna izin vermiyor. Kişileri kapattığınız zaman sadece kişileri görmezsiniz ama onlar size yine yazabilir. Onun için tek tek sohbetleri engellemeniz gerekir. WhatsApp'a giriş yapıyorsunuz. Sohbetlerden kişileri tek tek engellemeniz gerekiyor. Telefona kayıtlı olmayan kişiler haricinde araştırdık. Maalesef WhatsApp buna izin vermiyor. Rehberde kayıtlı olan kişilerin dışında başkaları size yazabiliyor. Sadece tek tek sohbeti engelleyebiliyorsunuz. Şimdi onu araştırıyoruz. Rehberde kayıtlı olmayan kişiler nasıl engellenir? Bulunca hemen videosunu yapacağız. Bir şekilde onun yapılması lazım. Şu an WhatsApp'ın kendinde yok. Uygulaması yok. Ama biz nasıl yaparız da rehbere kayıtlı olmayan kişiler engelleyebiliriz? Onun araştırmasını yapıyoruz ve birkaç güne inşallah bulup videosunu yapacağız. Şimdilik sadece size WhatsApp'ta kişileri engelleme tek tek nasıl yapabilirsiniz? Onu sohbete giriyorsunuz ve sohbetten engellemeyi tek tek yapabilirsiniz.
WhatsApp sohbetten kişiyi engelle vardır sohbetin altında. Oradan engelleme yapabilirsiniz. Sizin yorumlara hemen video yapamıyoruz. Çünkü iyice araştırmamız gerekiyor. Gerçek olmayan uydurma videolar yapmak istemiyoruz. Teşekkürler, iyi günler.